Merhaba arkadaşlar ve hoş geldiniz. Yeni bir video Builderall'ı tanıtma. Geçen videoda anlattım bayağı bir videoyu. Şimdiki nasıl bir sayfa yapabilirsiniz ve mobil uygulama ve desktop'ta bütün her şeyde süper bir gelişme olan bir sayfa yapabiliyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi benim birkaç tane kampanyam var gördüğünüz gibi. Mesela güvenlik girelim. Güvenlik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güvenlik. Bu direkt ne oluyor? Birinci sayfa. Gördüğünüz gibi birinci sayfaya giriyorsunuz ve drag and drop gibi çekebiliyorsunuz böyle. Hiçbir program ya da ne bileyim hiçbir kodlama gerekmeden böyle bir harika bir sayfa oluşturabiliyorsunuz. Bir de bunu hatırlayayım. Aşağıda bir link var. 1 euroya, yani 1 euroya bu Builderall'a siz de sahip olabilirsiniz ve her ay çıkabiliyorsunuz. Yani hiçbir sözleşme şey yok gördüğünüz gibi ve çok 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 iyi. Gördüğünüz gibi çok çok iyi bir sayfa oluşturduk. Yani siz de böyle bir sayfa oluşturabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi bu mesela kompüterde, bilgisayarda gözüküyor ve şimdi buradaki mesela bakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi desktop'ta ve mobilde şimdi doluyor ve kayıt olduğunuz gibi ve desktop'ta gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi yani %99 tam mobil uygulama, desktop uygulama gibi direkt oluyor arkadaşlar. Mobilde onu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sayfaya bakabiliyorsunuz. SEO yani kullanma kelimeler, Google'da kelimeler bulma. Mesela burada direkt girebiliyorsunuz. Pop-up var gördüğünüz gibi. Ve sayfanıza bakabiliyorsunuz. Hani var da var arkadaşlar. Başka neler var? Mailbox gibi arkadaşlar var.
Ve bu kadar 40 tane programa gördüğünüz gibi anlatılar, yani direkt sayfanızda yapıyorsunuz, tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi liste oluşturabiliyorsunuz, kampanya oluşturabiliyorsunuz, abonelerinize bakabiliyorsunuz ve baya baya neler bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Video, animasyon, Telegram, SMS market gibi, yani SMS market gibi, manager gibi bakabiliyorsunuz böyle ve 1 euroya gördüğünüz gibi kişiler, kategori yapabiliyorsunuz. Gönderme, tabela yapabiliyorsunuz. Yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Stüdyo, fotoğraf, webinarlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem bu webinarları bir hata oluşturdu. Şimdi buna bakacağız. Ne oldu? Hata veriyor ama webinar bile yani girebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna 1 euroya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Telegram grubu gibi, e-mail marketing gibi, video çekimleri gibi. Biraz size göstereyim. Video çekimde bir sorun var internetimde, onun için. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar var da var yani. Bunu 1 euroya ve sahip olmak için aşağıda link bırakıyorum. Ve aşağıda linki alıp 1 euroya bir ay boyunca kullanabilirsiniz ve istemediğiniz zaman her ay çıkabiliyorsunuz üyelikten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu videoyu hoşunuza gitmediyse bana bir like bırakın. Bu videoyu paylaşın ve yorumlara yazın. Ne video çekeyim, ne tanıtayım, ona göre sizi yeni videolardan aydınlatmak için görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.